Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dünya Mutfakları serisine başlama kararı aldım. İran mutfağıyla başlayacağız. Siz beğenirseniz devam gelecek tabii ki de. Hazırsanız içeri girelim, başlayalım. Bakalım, ben de sizin gibi merak ediyorum. Bakalım lezzetleri nasılmış, güzel mi, fiyatlar nedir? Hep beraber girelim, yiyelim, deneyimleyelim, tadımlayalım. Haydi bakalım. Birbirinden muhteşem tatlılar arkadaşlar. Wow. Çok iyi görünüyor. Hepsini tadımlamak istiyorum. Sizler için tadımlayacağım. Birbirinden meşhur lezzetlermiş. İnternette okuduğum kadarıyla tatlıları bayağı meşhurmuş. Evet arkadaşlar, içeri girdik. Bayağı güzel, e, temiz bir yer gibi görünüyor. Hiç bilmediğim şeyleri yiyeceğim. İsimlerini bile telaffuz edemiyorum. Ama elimden geldiğince hem kendim tadımlayacağım hem de size tanıtmaya çalışacağım. Bu arada bugün bir misafirim var. Ayağının tozuyla teyzem Bodrum'dan geldi. Hoş geldin teyzeciğim.
Hoş bulduk yavrum.
Onun damak lezzetine çok güveniyorum. Hiç böyle şeyi yoktur, ortası yoktur. Kötüyse kötü der, iyiyse iyi der yani hiçbir şekilde e, fikrini saklamaz. Biraz patavatsızlıkla <laughs> doğruluk arasında gidip gelse de kendi tarzını sevenler var. Bayağı bir hayranı vardır bu anlamda. Kendisi altı ay e, Ordu'da yaşıyor, altı ay İstanbul'da yaşıyor. Geldi ayağım tozuyla. Dedim teyze gel sen de bir tat bakalım, beraber tadalım. Teyze nasıl sence, nasıl güzel çıkacak mı yemekler?
İnşallah dediğimiz gibi güzel çıkar. Yoksa çıkmazsa yani ben buradan hiçbirini de beğenmedim derim. Açık açık söylerim yani. Çünkü neden?
Böyle kibar olduğuma bakmayın. <laughs> Birazdan gerçek yüzünü görürsünüz.
Ee, şey yani görünüşte hiç sevmedim bu diğer ikisinin bir tanesini. Ama şunlar da herhalde biraz ne karışık ne oldu belli değil. Kaçak ajnabisi peynir mi var içinde?
Aşna fiş nedir bir şey? Bu aş keştek diye bir şey. Aş keştekmiş. Taze keşiş, maydanoz, yeşil soğan, pirinç, bulgur ne varsa koymuşlar içine. Böyle güzel değişik bir şey. Kuru nane ve kızarmış soğan ile servis ediliyormuş. Çorba desem çorba değil, yemek desem yemek değil. Mirza Kasemi diye bir yemeğimiz var. Mirza Kasemi. Mirza Kasemi denilen şey menemene benziyor tip olarak ama içinde közlenmiş patlıcan, közlenmiş domates, sarımsak, tereyağı, yumurta ve özel baharatlarla hazırlanıyormuş. Bir de böyle bir yemeğimiz var arkadaşlar. Adını söylemekte zorluk çeksem de keşk bedem can gibi bir şey ismi. Altlar olmazsa isimlerini yazarım. Denemek istiyorum. Bunun içinde de kızarmış patlıcan, soğan, sarımsak özel baharatlarla hazırlanmış. E, mezemizin keşkek ve e, kızarmış soğan ile servis edildiği söyleniyor. Bakalım tadları nasılmış. Diğer yemeklerimiz gelmeden önce isterseniz bunlara başlayalım. Teyze hazır mısın? Haydi bismillah. Hadi sen tat.
İnşallah beğenirim, beğenmezsem burada kusabilirim bak ona göre.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah.
Çorba diyorum ama sulu olduğu için böyle karmaşık bir şey.
Hamur işi kesmaşı derler, ona benziyor. Erikli falan revaketli var. Çok güzel.
Aa, çok güzel.
Beğendim.
Tipine aldanmayın, çok güzelmiş.
Ben kolay kolay beğenmem yani. Gerçekten hoş yani.
Gerçekten çok güzel.
Tavsiye ederim sana.
Hmm.
Hmm.
Hem bizim yemeklere benziyor hem benzemiyor.
Şimdi nohut falan da var. Çok hoş.
Böyle, böyle yeşil mercimekler falan ağza geliyor.
Aynı değil mi? Çok hoşuma gitti.
Çok hoş. E, yanmış nanenin tadı falan çok güzel değil mi?
Gerçekten. Hı hı. Çok güzel. Çok beğendim.
Vallahi ben var ya bundan e, yap.
Ben beğenmem diye çok korkmuştum. Görünüşte böyle bir şey gözüküyor ama aslında yani tadı çok nefis olmuş. Gerçekten lezzetli yapmışlar. Ellerine sağlık.
Vallahi bayıldım. Muhteşem ötesi. O kadar çok şey söyledim ki bunu tek başıma içebilirim. Kesinlikle ben bunun tarifini internetten bakacağım ve yapacağım.
Aynen öyle.
Ay çok güzel ya, bayıldım.
Demek ki hiç görünce aldanmayacaksın. Bak beğenmesen beğenmedim dedim. Çok hoşuma gitti şimdi anladım.
Evet, evet. Şimdi bunu yiyoruz.
Çatal yok. Bak bakayım.
Yani nasıl söyleyeyim? Ya çok farklı bir şey ya.
Nedir? Elma kokusu var almış.
Ya şuradan da alayım şöyle. Ben bayıldım. Aşırı değişik bir şey. Tadını tarif etmeye çalışıyorum. Bir kere hepsinin üzerinde, ikisini yediklerimizin üzerinde de nane yapmışlar. Çok güzel bir tat vermiş. Hmm. Muhteşem.
Güzel.
Kızarmış patlıcan, soğan, sarımsak ve özel baharatlarla hazırlanan diyor.
Ben
Keşkek ve kızarmış soğan ile servis edilir. Herhalde o kızarmış, e, karamelize olan şeylerin tadı güzel geliyor.
güzel yapmışlar.
Yani şu an e, damak tadım şok içinde.
Hiç göründüğü gibi değil.
<laughs> Hiç tatmadığım şeyler.
Görünüşte
Açık konuşmak gerekirse biraz ön yargılı bakıyordum. E, kendi Türk mutfağımızın ne kadar güzel olduğunu hepiniz biliyorsunuz.
hayatım
Hani şey düşünüyordum.
görünüşte sanki bunlar lezzetsiz böyle bir hiç yemeyecek bir şekil gibi gözüküyor ama ağzına aldığın zaman lezzetine demişten doyum olmuyor.
Evet, evet. <laughs> Gömüyor.
Onun için şimdi biliyorsun ben bir şey tadını torbacıyım yani kötüyse de diyeceğim.
Arkadaşlar çok güzel gerçekten ya. Çok teşekkür ederiz.
Oo.
Hepsi birbirinden lezzetli görünüyor. Bugün artık on bin kalorimi alırım, yirmi bin kalorimi alırım bilmiyorum. Mide fesatı gecesi bizi bekliyor gibi görünüyor arkadaşlar.
Açılış. Ayran
Evet, naneli ayran değil mi bu? Teşekkür ederim, sağ olun. Arkadaşlar muhteşem lezzetler var burada. Yani umarım şu an için iyi gidiyoruz. Safranlı pilavlarımız falan da geldi. Kebaplarımız var. Çok değişik yemekler var. Yine şöyle güzel bir meze söyledim. Közlenmiş patlıcan, domates, sarımsak, tereyağı, yumurta ve özel baharatlarla hazırlanmış. Şimdi bir de bunun tadına bakayım. Hmm. Hmm. Ay hiç benim damak tadıma uygun değil. Bak bakayım tadına. <laughs> Ee, birazcık evet, bunu çok sevmedim. Açık konuşmak gerekirse.
Tatsız tuzsuz bir şey sadece şey şey bu patlıcan kokusu var ama yani tam şey değil böyle.
Yok şey böyle yoğun sarımsak, tatlı sarımsak gibi sevmedim bunu. Şunu şöyle alalım hemencik. Evet, yine böyle safranlı güzel bir pilavımız var. Nar ekşili falan. Bunun da tadına bakmak istiyorum. Yanına tereyağı veriyorlar. Tereyağı ne işe yarıyor acaba burada? Bunu mu batırıyoruz? Bakıyorum. Hmm. Değişik güzel bir ekmek.
Şey mısır ekmeği.
Pilav bildiğin pilav safranlı.
Yani. Yani ilk yediklerimde wow'dum ama bunlar da o kadar wow değilim. Arkadaşlar e, ekşili bir bitki varmış bunun üzerinde. Bu tereyağı öğrendim biraz önce. E, kendisi böyle pilavla karıştırılması gerekiyormuş. Ben de diyorum bir yavanlık var pilavda.
Onu da ben çözebilirdim ben.
Bir de şimdi bakacağım tadına. Biz pilavı e, ya önceden koyuyoruz pişerken, onlar sonradan koyuyor olabilir. Bir de şimdi bakayım. Hmm. Güzel. Şimdi çok güzel oldu. Hmm. Bayıldım. Muhteşem ötesi. Gerçekten. Yine böyle İran'a özel bir et yemeği söyledim arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel, özel görünüyor. Şu naneli ayranın tadına bakmayı çok istiyorum. Bakayım nasılmış. Hmm. Bildiğiniz yayla çorbası. Yayla çorbasının şeyi gibi, e, suyu gibi geldi. Bir baksana teyze.
Şey, yoğurtlu yayla çorbası o aynısı.
Değil mi?
Onun şeyini yapmıyor sosu aynı.
Bu arada arkadaşlar e, İran'da e, kuzey bölgesinde oturanlar orada çok yağış olduğu için sebze ve balıkla besleniyorlarmış. Ama güney kısmı kurak olduğu için orada daha çok sebzelere e, daha çok baharat katıyorlarmış. Bu da böyle dipnot olarak vermek istedim. Aynı Kemal Sunal'ın böyle yarışmaya katıldığında <laughs> ekstradan bilgi veriyor. Onun gibi bir şey oldu ama olsun.
Daha fazla bilgi edinmek isteyenler Tarihi Osmani Mecmuası'nın dokuz yüz on ikinci sayfasına bakabilirler efendim.
Güzeldi bence. Bilgi bilgidir. Bir yerde bir gün lazım olur. Şimdi şöyle güzel bir et yemeğimiz var. Şu pilavla karıştırıp yemek istiyorum.
Ya ayrı zaten.
Şöyle, bismillah. Hmm, hmm. Böyle bir şey olamaz. Kesinlikle bakmalısın teyze. Biraz da pilav altına. Bu yemeğin içinde kuru limon varmış. Ee, teyzeme biraz önce kuru limon geldi.
Aa,
Yedi. Şu an onu et zannediyordu.
şaşırttım gerçekten.
Ee, naneler, kuru limon. Ee, güzel, ben çok beğendim. Teyze şunu al bakayım, beğenecek misin? Ben çok beğendim ya. Bayağı güzel, hoş yani. İçinde çeşit çeşit baharatlar da var tabii. Değişik, çok güzel bir aroması var değil mi?
Et gelince güzel.
Et böyle perte perte, çok güzel.
Güzel.
Ama pilav var ya, tereyağından sonra uçtu yani. Benim en sevdiğim şey pilav zaten. Çok severim pilavı. Hı hı. Ben bundan sonra kesinlikle İran mutfağı yerim ya. Bayağı güzelmiş abi. Ben bayıldım yani.
Gerçekten. Ben de sevdim bak, hiçbirini çekmedim.
Şurada şu ekmek de çok hoş.
Farkındaysan. Ya da mısır ekmeği mi ne?
Allah'ım böyle bir şey olamaz.
Havuçtan ekmek mi yapmışlar, ne yapmışlar?
Şimdi şurada bir tane daha ben pilav aldım arkadaşlar.
Bunu da katabilirsin lan.
Ben pilav manyağıyım zaten. Bana sabaha kadar pilav getir yerim ben.
Onu bu tarafa ver.
Zaten Asyalılara da benziyorum biraz. O yüzden herhalde. Arkadaşlar bu da dereotlu safranlı bir pilav. Yine bunun içine de tereyağını bocalıyoruz. Kilo almak isteyen buraya gelsin.
Ay
Yine karıştırıyoruz. Hı hı. Allah'ım sana geliyoruz. Çok güzel. Bu da çok güzel. Hı. Teyze dobra ol. Ama üstten al. Tereyağı koydum oraya. İçinden ne geçiyorsa söyle. Neyse daha yemeyeceğim bundan. Yersem öbürlerinden yerim. Bunu da şöyle alıyorum şimdi. Şimdi geldik yemeğin hasına. O kadar çok ki arkadaşlar. E, devamlı sırayla getiriyorum. Yine et yemeği. Et de var içinde. Şöyle bir tadına bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bunun içinde de kereviz varmış, et var, baharatlar var. Ve yine bir yoğun bir nane tadı ama gerçekten tipine aldanmayın. Tadı muhteşem güzel. Teyze bakar mısın? Şöyle ben sana vereyim hatta sen et alamıyorsun. Şöyle bir bak. Hepsinde bir yayla çorbası tadı var. Ayrandan yemeklere kadar ve mezelere kadar hepsinde bir yayla çorbası tadı var. Herhalde yakmış nane kullandıkları için.
Bu öbürünün şundan daha lezzetli geldi bana.
Bana ikisi de güzel geldi abi. Ben bildiğim ben İran mutfağı manyağıymışım ya.
Hmm.
Önyargı çok kötü bir şey gerçekten.
Vallahi çok güzel. Bayıldım şuna ama şunu fazla. Demin ağzım birden ekşi bir şey geldi ya, elim mide kışkırdı bu tarafa doğru.
Ben vallahi sevdim.
Aman Allah'ım ölecektim zannettim kendimi.
Çok güzel ya. Benim damak tadıma çok, ben sebzeleri çok sevdiğim için kerevizi de çok severim.
Hoş yani. Ellerine sağlık, güzel yani.
Arkadaşlar bari gelirseniz pişman olmazsınız, ben size öyle söyleyeyim.
Bence de güzel. Yani öyle kötü şey çıkmadı. Tabakların hepsinden iyisi çıktı yani. Hepsi güzel çıktı. Mis gibi.
Bayıldım. Al bunu da.
Şu kaldı.
Gönder gelsin. En kral yemeğimize geldik arkadaşlar. Pilavımı yanımdan ayırmam. Bu da şimdi çelo kebabı. Burada bonfileden bir kebabımız var. Bu da bildiğiniz normal kebap benzeri bir şey. Şimdi bunun tadına bakacağım. İlk başta bonfile kebabın tadına bakmak istiyorum. Teyzoşum sana vereceğim ilk başta. Aç bakayım ağzını. Sen Anadolu kadınısın. Ye elinde bir şey olmaz.
Güzel. Mis gibi. Hmm.
Abi hala pilav yiyorum ya. Pamuk gibi.
Güzel. Hı hı.
Muhteşem. Hmm.
Hiç böyle şey değil, çiğnenmeyecek vaziyette değil. Çok güzel.
Biraz da şundan alacağım. Hadi kebaba bak.
İsterim yani herkesin buraya gelmesini tavsiye ederim yani. Gerçekten güzel. Hiç beğenmediğim yemeklerden değil. Göründüğü gibi çıkmadı yani.
Ya bir şey söyleyeceğim şimdi. Yanlış anlayacaklar ama Adana kebapçılar beni topa tutacak belki ama hani Türk mutfağını mı gömüyorsun diye.
Çok hoş.
Normalde ben e, yanlış anlamayın. Genelde bu ülkemize gelen Suriyelilerden ötürü birazcık Araplara karşı bakış açım değişmişti. Ama şimdi doğru da bir tane yani bizim Adana kebaptan bile daha güzel.
Ablacığım haklarını yiyeyim.
Perte perte muhteşem bir lezzet.
Ağzına lokum gibi çiğnemeden yutuyorsun şunu, çok güzel resmen.
Böyle bir şey böyle bir şey olamaz ya.
Pamuk gibi yani.
Buraya gelin bu kebaptan yiyin. Deyin ki sallıyorsun.
Çok hoş. Gerçekten çok güzel.
Muhteşem ötesi. İçine birazcık da Çin kebap böyle soğanlı moğanlı yapalım.
Buradakilerden daha güzel o şeyleri.
Şöyle bizim usul şöyle bıçaksız.
Şundan bir koyuyoruz. Teyze gömül gömül, vallahi bak çok güzel. İyi ki de aç gelmişim buraya. Tok gelseydim bu lezzetlerden mahrum kalırsam çok üzülürdüm. Arkadaşlar gerçekten bu arada ben bu kadar yemek yiyorum nasıl kilo almıyorsun diye soranlar var. Metabolizmam çok hızlı benim. Gece yemek yesem de kilo almıyorum. İlginç bir şekilde spor falan yapmıyorum. kırk yılda bir giderim. Sırf kendimi motive etmek amaçlı. Keşke yapsam. E, spor sağlığa e, çok faydalı bir şey biliyorsunuz. Normalinde bunun kiloyla ilgisi yok yani sporu. Kalp damar sağlığı için bile yapmamız gerekiyor biliyorsunuz. Bu arada ben bunları tıkınırken video hoşunuza gittiyse bir like atın, abone olursanız sevinirim. Yeni bir kanalım söylediğim gibi. Teyze, lütfen kanalıma abone olmalarını söyler misin?
Gerçekten bak burayı tavsiye ederim. Bak yeğenim beni ilk defa böyle bir yere getirdi. Gerçekten yemeklerini görünüşte hiç böyle şey gibi iyi gibi gözüküyor.
Teyzeciğim, kanalıma abone olmalarını söyler misin izleyicilere?
Tabii ki Demet Sayan kan <laughs> kanalına kanalına bulmanızı isterim.
Yeğenimin kanalına abone olun. Hayır. Yeğenimin kanalına abone olup beğenmeyi unutmayın.
Yeğenimin
Yeğenimin kanalına.
kan yeğenimin kanalına abone olmanızı isterim. Gerçekten de buranın yemekleri çok nefis, tavsiye ederim hepinize.
Neyse boş verin, beyniniz yandı.
Yeğenimi takip edin.
Videoyu da beğendiyseniz like atın.
Videoyu da beğendiyseniz teşekkürler.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoya bir like atarsanız sevinirim. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız beğeniler, like'lar çok önemli biliyorsunuz. Serinin ilk başlangıcı bu. İran mutfağıyla başlamak istedim. Bundan sonra Hindistan, Meksika diye böyle gidecek. Balkanlara kadar ineceğim yani. Hep soğuk hava dalgası geliyordu orada. Bu sefer de ben ona gideceğim. Bakalım yemekleri nasılmış. Yeni bir kanal olduğum için destek verirseniz, abone olursanız sevinirim. Şu an ben YouTube'dan para kazanmıyorum biliyorsunuz. Hepsini cepten harcıyorum. O yüzden bir zahmet bedava bir beğenirseniz bacınıza, ablanıza, kardeşinize yardımcı olursanız sevinirim diyorum ve kaldığım yerden devam ediyorum. Şaşırttın beni, az diyorsun.
Hayatım yiyeceğim de çünkü o kadar yemek var ki hangi birini yiyeceğim diye şimdi yediğim zaman tıkanacağım.
Al.
Onun için şaşırdım yani hangisini yesem diye o kadar yani iştahım var ki yemek için de şimdi birden birini yediğim zaman tıkanırım.
Göm gitsin. Şu boğazdan gelir. Evet, şimdi orada bir tane tepsimiz var. Güzel bir yemeğimiz daha var. Yine İran geleneksel yemeklerinden bir tanesi. Şimdi ona geçeceğiz. Evet, yemeğin hası. Bunun adı neydi? Sizden alalım bunun adını.
Ab, guşt.
Abguş. İçinde ne var?
Ab, ab su demek, guşt et demek.
Evet, içinde ne var?
Domates var, patates, et, nohut, bir de baharatlar.
Domates, patates, et, nohut. Bu yoğurt, bunlar da lavaşları.
Aynen.
Bunun içine mi aktarıyoruz peki?
Bunun özel ekmeği var, o da sengek oluyor.
Ne ekmek?
Sengek.
Sengek.
Evet.
E tabi biraz zor oluyor telaffuz etmesi.
Bu sadece bu yemeğe ait.
Ha, bu yemeğin yanında getiriliyor. Sengek denilen bir ekmek cinsi.
Tabii ki. Tabii.
Biz şimdi bunu buna mı aktaracağız?
Suyunu bu tarafa koyacağız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geleneksel bir yemekle size görsel bir şölen hazırlıyoruz. İlk başta suyunu süzdürüyor arkadaşımız. Herhalde tanelerini.
Kebap gibi bizim şey, güveç, güveç diyoruz ya bizde, güveç derler.
Tas kebabı gibi bir şeye benziyor dışı ama bir, bir nevi tabii.
Onun gibi bir şey.
O zaman suyu içilmiyor mu bunun bu durumda?
Şöyle tabii.
Ha, suyu da içiliyor.
Bu ekmek işleyen parçasını koyacaksın.
Ekmekleri içine mi doğruyoruz?
Tabii tabii.
Evet, ekmekleri içine doğrayıp bu şekilde yiyoruz. Eti de buraya mı koyuyoruz? Hmm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi neler öğreniyorum. Türk mutfağının dışında ilk defa bir kültür mutfağını yiyorum desem yeridir yani. Gerçekten ben biraz kapalıyım böyle. Çok ön yargılıyımdır. Bir kere hijyen açısından hep kafamda böyle anladınız siz işte. Güzel görünüyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eziyoruz böyle. <laughs> Değişik bir yemek. Çok merak ediyorum tadını. İlk defa böyle bir yemek yiyorum ama çok da güzele de benziyor. Değişik bir şey. Bunu da mı bunun içine koyup yiyoruz?
Suyun içine.
Bunları suyun içine atacağız. Ha, anladım.
Tabii tabii. Bu ekmeği.
Ekmeği suyun içine, bunları anlamamışım.
Tabii.
<laughs> Çok değişik kültür olduğu için anlamaya çalışın.
Tabii.
Gerçekten. Evet, işlemimiz hazır. Buradan bak. Güzel bir şeye benziyor ama etler pelte pelte olmuş içinde. Çok hoş. Bu da geleneksel bir yemek değil mi?
Tabii tabii. Evet, şimdi kemik parçası olabilir.
Anladım. Biraz dikkatli olmakta fayda var.
Dikkat edeceğiz.
Bunu bu şekilde tüketiyoruz. Ekmekleri bunun içine atıyoruz.
Tabii.
Bunu alıyorsunuz değil mi şu an içinden?
Bunu alacağım.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, suyunu bir tarafa aldılar. İçindekileri eziciyle ezdiler ve buraya güzel bir şölen yaptılar. Bu ekmekler bu yemeğe hasmış. Başka yemekte verilmiyormuş. Bunları böyle içine atıyormuşuz. Teyzoşum. Doğra bakayım. Boş duran Allah sevmez. Bunları böyle atıyoruz.
Şey, biz de yani bunu et suyuna yaparız aynısını.
Değişik bir ekmek. Lezzeti de farklı.
Bunlar da yemeğin suyuna yapıyorlar.
Biz Türkler her şeyi değerlendiririz. Onlar da değerlendiriyor demek ki.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi bunları bunun içine attık. Haydi bakalım. Şimdi tadım zamanı. Hemen şöyle bir karıştırıyorum. Yeterli bence bu ekmek. Ziyan olmasın. Tadını çok merak ediyorum. Hmm, bildiğin kemik et suyu tadı var.
Hmm.
Et suyu, bildiğin et suyu.
Aynen. Çok güzel, harika.
Hmm.
Hmm.
Hasta olmazsınız ha bunun içerisinde.
Gerçekten bir şey diyemem yani, çok güzel.
Hmm. Şifa deposu. Bana e, et suları çok ağır geliyor. Normalde ama tadı çok güzel gerçekten.
Ama kokmuyor.
Ben şunun tadını çok merak ediyorum şu an.
Bazı etleri kokuyor mu? Kokmuyor.
Bu ne gibi biliyor musunuz?
Neymiş o?
Tandır var ya.
Hı.
Tandır etinin peltelenmiş hali, böyle patatesle falan nohutla ezilmiş hali gibi bir şey.
Dur bakayım. Ya ben
Çok yediğim için bilmiyorum da bana biraz ağır geldi. Lezzet olarak muhteşem. Kuzu eti olduğu için bana hafiften bir koku geliyor ya, o kokuyu hiç sevmiyorum. Lezzeti muhteşem. Ama yuttuktan sonra kuzunun bir kokusu var ya kendine has. O kokuyu sevmiyorum ben.
Aynen öyle.
Sende de var mı?
Hı hı. Şey geldi ama yedikten sonra artık şey etmedi o kadar.
Biraz yoğurt yiyeyim ya.
O şekilde.
Burada böyle turşular var yine.
Ama güzel yine de.
Hı, güzel. Eğer kuzu ayrımınız yoksa mesela şu su var ya, şifa deposu.
Hı hı.
Allah'ım o kadar yemek yiyorum ama yine dönüp yine pilava geliyorum. Gerçekten ben bundan sonra bir gideyim bir İran mutfağı yapayım derim abi.
Gerçekten hoş.
Kafama murt gibi yazdım hangisi güzel diye.
Bin, bin güzel, şey güzel yani.
Arkadaşlar bir gün eğer bir İran mutfağının önünden geçiyorsanız kesinlikle uğramalısınız. Biz Şişli Safir Restoran'tayız. Ee, burada bir tane İran mutfağı var. Çok güzel. Bayağı da turistler tarafından da ilgi gören bir mutfak. Sizin oturduğunuz yerlerde de İran mutfağı varsa mutlaka uğrayın, deneyin diyorum.
Bunlardan da yiyebiliriz.
Muhteşem lezzetler. Kuzu eti sevmiyorsanız burada dana etleri de var. Gördüğünüz gibi çok güzel. Bayıldım ben ya. Çok güzel.
Ben de bayıldım.
Kebabından tut, safranlı pilavlarına kadar, mezelerine kadar perfecto.
Çok güzel, harika.
Aşırı iyi değil mi?
Gerçekten çok güzel. Yani hiçbirine bir şey, sadece bir tanesini şey yapamadım.
Bir, bir, bir bundan biraz şey yaptım. Ama yine de bir kere daha alayım, para verdim ya.
Yalan söylemeyeyim. Şunu şey var ya bir tane.
Hmm.
Bu lezzeti bayılıp sevmedim.
Hmm. Hmm.
Bunu işte. Ekmek de dur bakayım da ben bakayım.
Hayır hayır dur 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 sen tatma.
Hı hı.
Hmm. Yoğurt al.
Muhteşem.
Evet, yoğurt alınca biraz hafifletiyor.
Hı hı.
Değil mi?
Ağırlığı bastırıyor.
Aynen.
Ama güzel.
Tatmadığımız yemeğimiz kaldı mı?
Yok.
Bakıyoruz. Ben biraz daha pilavımdan yiyeceğim. Pilav manyağı olduğumu söylemiştim. Bu kadar karbonhidrat, bu kadar kilo almamak da ilginç. Hmm. Kemik var demişlerdi biliyorsunuz. Elimden geldiğince doğal bir video çekmeye çalışıyorum. Hiçbir şekilde e, burada bir kurgu yok. Hiç böyle ne söyleyeyim ne yapayım diye söylemiyorum. Aklıma ne geliyorsa söylüyorum. Yanımda zaten teyzem var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hani böyle biraz kasayım.
Hiç bize bak pilav tadı gelmedi.
Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma ben Ruhi Çenet demiyorum. Ruhi Çenet'i de çok severim bu arada. Ben Demet Sayan. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ee, yani normal sıradan böyle ben de sizden biriyim sonuçta yani ben kimim ki yani niye böyle kasılayım? Ha, abone kasmak için bir şeyler yapabilirim. Yapmıyorum abi. Allah benimle beraber zaten. Eğer ben bu işte başarılı olacaksam olacağım. Olmayacaksam zaten olamayacağım. O yüzden böyle ben bildiğim yoldan gidiyorum. Ha, doğru mu yapıyorum? Belki de yapmıyorum. Biraz da oynamak lazım. Halk oynayanı, drama yapanı seviyor ya. Benim gibi böyle patavatsız konuşanları sevmiyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Sevenler bizimle.
Ama bence en güzel doğal konuşmak yani. Ne öyle kendimi asalak gibi yani onu bunu yani şey yapmadan çıkıp da yani insanlara böyle yalan söylemek.
Evet, olmadığın kalıplara sokup değil mi? Yani şöyle mi?
Aynen öyle bir insan yok gereksiz.
Merhaba arkadaşlar. Ay şimdi ben bundan tadıyorum ama hiç tatmadım ama bakayım.
Bir de seven bir insan böyle sevsin kardeşim. Biz Anadolu insanıyız böyle şey mi yani?
Hmm, güzel.
Çok bana uygun değil.
Aynen öyle gider değil.
Böyle mi konuşacağız? Yani böyle değiliz biz yani, anladın mı?
Hiçbir zaman yapmacık olmayacaksınız ya.
Biz Karadeniz çocuğuyuz.
Aynen öyle.
Karadenizlerde bizim Türk halkımız da genelde benim gibiler de sadece mecburen bazen farklı davranabiliyorlar. Sırada ne var teyze? Ne yiyoruz şimdi?
Sırada tatlılarımıza geçeceğiz en son.
Aynen aynen aynen. Doydun mu? Nasıl hissediyorsun kendini?
Ya felaket doydum. Hiçbir şey yemeden doydum.
on üzerinden bir puan.
Tatmaktan yani.
on üzerinden bir puan verirsen
Onun üzerinden on yani. Daha yirmi veririm hatta yani. Çünkü neden biliyor musun? Çok nefis. Hepsi birbirinden lezzetli. Şimdi görünce dedim ki bundan yani yabancı gözüküyor. Ben dedim hiç dedim tat lezzet yok mu geldi ama aldıkça yiyesim geldi. Çünkü öbürlerine yiyemeyeceğim diye şey yapmak istemedim. Nazar dedim.
birinden yesen öbüründen vazgeçemiyorsun değil mi?
Aynen öyle. Hepsi farklı.
Ya şunun dışında ben şu ana kadar yediklerim bir de bir meze vardı ya melemene benzeyen.
Aynen öyle. Bir de şunu sevmedim ya.
Onun dışında evet onu hiç sevmedim.
Biraz ikisini şey yapmadım.
Onu sevmedim. Onun dışında hele o var ya şu bak bu naneli et ve şu et onlara bayıldım.
Yani tavsiye ettim onları da geri kalan hepsi. Bayıldım.
Şuradaki şu meze var ya şu meze.
Evet öyle. O da güzel.
Oo. O meze muhteşemdi işte.
Gerçekten öyle.
Çok iyi bir şeydi var. Keşkek meşkek tarzı bir şey.
Şunu çektim, beğenmedim.
Ben Ordulu olduğum için keşkeği severim arkadaşlar.
Aynen öyle.
Çocukluğumuzda bize annem yapardı.
Çok hoş.
Şimdi yapmasa da. Yani güzeldi. Her şey çok güzel ya.
Yani çok güzel yapmışlar.
Vallahi sevdim. O zaman şimdi ne yapalım? Tatlıya geçelim mi?
Geçelim aşkım.
Hazırsanız tatlılara geçiyoruz.
Tatlılar geçiyoruz.